Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çomarın yavrularının yanındayız. Onları sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi maşallah çok da iştahlılar. Çok da güzel yiyorlar. Diğer iki yavrumuz da tam şu araya girdi. Sanırım korktular. Çıkaramadım. Şimdi bunlar yesin. Bunları da doyuracağız. Birazdan çıkarlar. Gel. Gel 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 gel. Ben şöyle biraz uzaklaşayım. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Ses çıktı falan, korktular arkadaşlar. O yüzden gelmediler ama belki şimdi kardeşlerin yediklerini görürlerse, evet gördüler. Normalde korkmuyorlar öyle. Alışmışlardı da bize. Ses çıkınca dediğim gibi korktular. Maşallah hepsi de çok güzel. Yine enteresan bir durum oldu arkadaşlar. Biraz tuhaf gelebilir ama yavrunun biri yine kayboldu. Gerçekten inanılmaz bir şey. Yani bura bizim etrafımız tel örgüyle falan çevrili. Köpeklerimiz var. Burada birinin gelip çalma şansı neredeyse imkansız. Bu sefer de erkek bir yavrumuz kayboldu. Geçen sefer bir dişimiz kaybolmuştu. Şimdi de erkek yavrunun biri kayboldu. Yani anlam veremedim açıkçası. Çok enteresan. Çalınıyor mu? Ama dediğim gibi etrafımız kapalı. Köpeklerimiz çok fazla. Dişiler var açık. Yıldız açık. Kara kız açık. Lesi anneleri burada zaten bizi bile zorla yaklaştırıyor. Nasıl oluyor anlamadım. Büyümüşler de yani kendini kurtardılar köpekler. Öyle çok küçük köpek de değil. Hastalarını görmedik, ölüsünü görmedik. Yani gerçekten çok tuhaf bir durum arkadaşlar. Emin olun ben de hala şoktayım. Nasıl oldu, kayboldu bilmiyorum. Gel. Erkeğin biri buydu arkadaşlar. Bu zaten çomara en çok benzeyen, daha koyu renkli. Ay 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 ay. Biri de biliyorsunuz alaca. Şu anda iki erkeğimiz kaldı arkadaşlar. Nasipte bu varmış demek ki, bilmiyorum yani. Belki bazı <laughs> izleyiciler düşünüyordur acaba birine sahiplendirdim falan ama kesinlikle sahiplendirsem açıkça söylerim yani sahiplendirdim, verdik. Bunda gizlenecek, saklanacak bir konu yok. Ama enteresan bir şey yani ne olduğunu anlayamadık. Resmen sırra kadem bastı derler ya, öyle bir şey oldu. Bilmiyorum, çok aradım buraları yani bir yerde belki sıkışmıştır falan ama öyle bir durum olsa da sesler ağlar, kuzular ve anneleri zaten hemen bulur getirir. Ama öyle bir durum da yok. Bilmiyorum, hakkında hayırlısı.
Havada biraz rüzgarlı arkadaşlar. Ses kötü gelirse kusura bakmayın. Şimdi bunları böyle dışarı çıkardım sizlerle paylaşabilmek için. Bayağı iyiler. Yani kalabalıklar. Şu anda 7 tane yavru kaldı. Ama anneleri buna rağmen iyi baktı. Tabii biz de gördüğünüz gibi ekmek, süt günde 2 kez takviye veriyoruz. Kuyruk muyruk da sarmaya başladılar arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Kuyruğunu ne güzel sarmış. Hepsi de maşallah çok güzeller. Şimdi şöyle bir konuya değinmek istiyorum bugün sizlerle arkadaşlar. Kurtçul köpek. Mesela ben son videomda da bahsetmiştim. Tabiri caizse yani mesela köpeklerin ağzı böyle ince, kurda benzediği zaman kurt ağızlı, kurtçul ağızlı falan diye söylenir ama yani bu demek değildir ki kurt boğmuştur veya kurdu boğabilir veya kurdu kovalar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kurtçul dediğimiz köpek, kurtçul bir köpek. Kurt demek için köpeği kendini ispatlamış olması lazım. Yani ispatlamış olması derken yani illa da kurdu boğduğunu videosunu çekmek gerekmiyor. Ama en azından sürüde kurt kovaladığını veya kurt, şimdi her köpek kurda gitmez arkadaşlar. Çoğu köpek kurdun kokusunda aldığı zaman bağıranlar bile oluyor. Ama kurtçul köpek gerçekten cesur köpek kurdu kovalar. Boğamasa bile kovalar. Bunun içinde kurtçul buna denir arkadaşlar. Bir köpek kurtçul olabilir. Mesela benim çomarım arkadaşlar kendini ispatlamış. Çok süper bir kurtçul bir köpek. Çünkü kurt kovaladığını da biliyorum. Kurt boğduğunu da biliyorum. Bu yüzden buna kurtçul diyebilirim. Çünkü kurtçul bir köpek. Kurt boğmuşluğu bile var arkadaşlar. Bunun yavruları da şimdi görüyorsunuz yavrular da var şu anda bizde. Bunları kurtçul demek biraz yanlış olur. Şöyle yanlış olur. Şimdi bunları atıyorum ben sahiplendirdim. Adam götürdü villada bahçede baktı büyüttü. Hiçbir şey görmedi. Yabani hayvan görmedi. Sürüye gitmedi. Kurdu bilmez. Kokusunu bilmez. Tabii ki içgüdüsel olarak hisseder ama tecrübe çok önemli arkadaşlar. Yani bu köpeğin kurtçul olabilmesi için kurtçu bir köpeğin yanında yetişmesi lazım. Onun hareketlerini, onun her şeyini ondan öğrenmesi lazım. Bunun için de kurtçul bir köpeğin yanında yetişmesi şart arkadaşlar. Özellikle sürülerde, yani dağlarda serbest dolaşması lazım. Aferin benim oğlum. Bu konuya bir değinmek istedim. Şansıma havada çok rüzgarlı bugün. O yüzden arkadaşlar her köpek ince ağızlı diye kurtçul demek değildir. Ona bakarsanız kurt köpekleri de mesela ince ağızlıdır. Veya işte atıyorum değişik köpek ırkları da işte Dogo Arjantin olsun, Pitbull olsun, belki onlar da kurda gidebilir. Yani olabilir yani arkadaşlar. Gel. Gel bakayım gel. Yaramazlar sizi.
O da olabilir. O yüzden kurtçul olması için en büyük önem, en büyük şey bence arkadaşlar sürüde tecrübeli bir köpeğin yanında yetişmeleri lazım. Çünkü köpekten her şeyi öğrenirler. Kurtçul bir köpek mesela sürünün sürekli etrafında, uzaklarında ve yüksek yerlerde gezer. Tepelerinde falan gezer. Bu da kurtçul olduğunu gösterir. Yani demek ki yanında büyüdüğü annesiyle veya babasıyla veya eke bir kurtçul köpeğin yanında eğitim aldığı için kurtçuldur ve bilir. Kurdun nereden geleceğini tahmin edebilir. Çünkü görmüştür daha önce. Benim oğlum. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Mesela benim çomarı açtığım zaman dikkat ediyorum. Çok zirvelerde gözü hep etrafta. Çünkü biliyor hayvan. Sezgin de bir hayvan, tecrübeli bir hayvan. Ama dediğim gibi yavruları da illa kurtçu olacak diye bir şey yok. Bu biraz da sizin elinizde. Yetiştirmek çok önemli arkadaşlar. Yetiştirmeniz ve yanında eke köpek olması çok önemli. Tabii ki onun içinde var, doğasında var. İçgüdüsel olarak var. Ama bunu sergileyebilmesi için doğada olması lazım. Öğrenmesi için, bunu tecrübe edinmesi için yaşaması lazım birebir. O şekilde olursa köpekler kurtçu olur zaten. Her köpeğe kurtçu demek yanlış. Mesela çok kangallar da var. Kangal diye illa da kurtçu, kurt boğacak bir köpek diyemezsiniz. Onun da dediğim gibi kangal bile olsun tecrübe çok önemli. Gel, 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 gel. Şu mesela güzel alacağımız, çok seviyorum bunu. Bunu mesela bir kurtçu yapabiliriz arkadaşlar. Köpeklerin yanında eğiterek. De bakayım, de bakayım, de bakayım, de bakayım. Aferin benim oğluma. Del, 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 del. Şunun tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Aferin benim. Rüzgar biraz durdu arkadaşlar. Gel, gel, gel. Aferin benim oğlum. Gözlerine bakar mısınız? Rengarenk. Kurtçul konusu böyle işte arkadaşlar. Dediğim gibi tecrübe çok önemli. Tabii ki annesinden babasından yani geninden soyundan olması da çok önemli. Kurtçul olması, kurt boğması, cesur olması. Yani bu da şöyle önemli. Köpeğin babası cesur olacak ki, kurt boğmuş olacak ki yavrusu da cesur olsun. Ama köpeğin babası falan korkaksa veya korkuyorsa kurttan veya köpeklerden tabii ki bu genine de yansıtamaz. Ama cesur bir köpekse genine de yansıtır. Yavrular da cesur olur ve ona benzerler. İlla ki huyunu suyunu alırlar. Ama dediğim gibi tecrübe şart. Tecrübe edinmesi lazım. Yanında öğrenmesi lazım. Dağda gezmesi lazım ki Babasından veya annesinden bunları öğrensin. Kurt nereden gelir, nasıl gelir veya kurdu gördüğü zaman nasıl, ne hamle yapması gerektiğini, yakaladığı zaman neresinden tutup can alıcı noktalarını, bunların hepsini annesinden babasından öğrenir arkadaşlar. Bunları tecrübe edinir ve ileride büyüdüğü zaman da kendisi de bir kurt falan gördüğü zaman aynı o şekilde davranır. Mesela babası gırtlağında tutuyordur veya işte kulağında tutuyor, neresinden tutuyorsa hepsini görür ama ölüm en son şeyini gırtlağından yapar. Genelde böyledir arkadaşlar. O yüzden yavruların dediğim gibi tecrübe edilmesi çok önemli. O yüzden kurtçul köpekler böyle kısaca bir bahsetmek istedim arkadaşlar size. Şu alaca çok saçma. Lan sen bir kurtçu olacak mı oğlum? Ha? Kurtçu olacak mı oğlum sen? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Aferin benim oğlum. Aferin, aferin. Aferin benim oğlum. Çomara da çok benziyor arkadaşlar. Bayağı salı malı oku falan çok güzel. Bu da kuyruk sarmaya başladı. Aferin. Dediğim gibi arkadaşlar kangal bile kurda mesela çok iyi gider. Çok iyi sezgin hayvan. Kangal çok da akıllı, çok da karakterli köpeklerdir. Ama hiçbir şey öğretmezseniz, hiçbir şey görmezse o da belirli bir yerden sonra kurda bir şey yapamaz. Görse bile en fazla belki kovalar döner. Çünkü yakalayacağı zaman ne yaptığını bilemez, ne yapması gerektiğini bilemez. Tecrübe arkadaşlar, tecrübe. O yüzden sürülerin içinde büyümesi lazım. Dağda, taşta büyümesi lazım. Ve köpeklerle, tecrübeli kurtçul köpeklerin yanında eğitim alması lazım arkadaşlar. Bugün böyle bu konuya bir değinmek isterim. Bazı arkadaşlar yorum yapıyor. İşte her köpek kurtçu değildir diye. Tabii ki değildir. O yüzden böyle bir kısa bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Nerede lan? Muhteşem, gözümü alamıyorum bundan. İnşallah yavrularımıza bundan sonra bir şey olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi çok enteresan bir şekilde. Gel bakayım de. Gel biraz kaşıyım seni. Gel bakayım de. Çok enteresan bir şekilde iki tane yavrumuz kayboldu. Bilmiyorum. Ben de anlam veremiyorum. Aferin. Isıracağım mı lan beni? He? Isıracağım mı beni? İnşallah tekrar öyle bir olay yaşanmaz. Bu yavrularımızı sağ salim büyütürüz. Dediğim gibi iki tane erkek kaldı arkadaşlar. 5 tane de dişi. Haydi ben. Lesi kızım. Anneleri de geldi. Aferin benim kızım. Mesela Lesi'nin ağzına bakın arkadaşlar. Bahsettiğim gibi kurtçul ağızlı dediğimiz. Yani ağız yapısı falan benziyor. O anlamda kurtçul. Ama kurtçul bir köpek mi? Yani gerçekten kurtçu mu, onu da sürüde kendini göstermesi lazım. Sürüde de çok iyi. Biz bunu biliyoruz. Çok sezgin bir hayvan. Sürüyle hep dağlarda, tepelerde gezer. Sürülerin yakasında hiç bırakmaz. Aferin benim kızım. Aferin. Bu da muhteşem bir kurtçul arkadaşlar.
Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi çomarın yavrularından bir tane de maalesef eksildi. Olsun, hayırlısı diyelim. Hakkımızda hayırlısı. Dişilerimiz duruyor. Dişileri de sahiplendireceğim. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Birkaç kişi aradı istedi ama tam net bir alıcı çıkmadı. Gelemem, yer uzak falan, böyle bu tür muhabbetler oldu. Gönderin diyorlar. Yani ben de öyle gönderim şeyini yapamıyorum. Kendi imkanlarıyla alabilirlerse o şekilde yardımcı olurum. Veya tanıdıkları biri varsa otobüs firması falan onları ayarlarlarsa ben buradan teslim ederim. O şekilde yapabiliriz. Onu da tekrar söyleyeyim. Bu arada Yıldız dişimiz de burada. Kızım Yıldız. Aferin benim kızıma. Yıldız. Bir türlü kızana gelmedi arkadaşlar. Bir belirgin şeyler oluyor ama nedense tam olarak kızana gelmedi. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Yıldız. Tüt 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 tüt. Hadi. Hadi kızım. Erkek köpek gibi arkadaşlar. Kıskıladım hemen fırlıyor. Aferin kızıma. Aferin. Hanimiş kızım. Hanimiş kızım. Ne var orada? İşte tecrübeli köpekler görüyorsunuz arkadaşlar. Kıskıladım hemen. Gözü dağa tikti. Dağa taraf bakıyor. Çünkü buralardan tilki, tavşan falan çok geliyor. Bu onu bildiği için hemen direkt dağa taraf baktı. Aferin benim kızıma. Bugün böyle yavruları bir de bu konuyu sizlerle konuşmak istedim arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.